Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Wartox serisiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir önceki bölüme ve daha önceki bölümlere gelen yorumlardan bazılarını okuyarak, değerlendirerek başlıyorum. Bir yandan da bu bölüm için yapacağımız şeyleri konuşuyor olacağız. Şimdi öncelikle bu zıplamayı mod kullanarak yaptığımı düşünen birileri var. Dostlar, bu Wortox'un özelliği, ne kadar çok kırmızı ruhunuz varsa eğer o kadar ileriye zıplayabiliyorsunuz. Bu mod değil, bu karakterin bir özelliği. Eskiden böyle değildi ama bu değişti ve daha güzelleşti. O yüzden Wortox gayet keyifli oluyor oynarken. Ve çok fazla mod kullandığımı düşünüyorlar. Zoom Plus'ı beğenmiyorlar. Bu bayağı hile olarak düşünüyor. Ama e, hak veriyorum. Evet, oyunu kolaylaştırdı. Uzakta ne var ne yok. Tehlikeli önden görme şansım var. Ve ekstradan zırh kullanıyor olmam sıkıntı olmuş. Minimap'ler vesaire. Standart bir modsuz şekilde kullanmamı istiyorlar. E açıkçası şu an ben o tip bir oyundan keyif almıyorum. Evet, her seferinde söylüyorum. Sıfır mod, Wes karakteriyle boss rush yapabileceğim bir seri yapmak isterim. Hem şu an o kadar iyi oynamıyorum dostlar. Uzun ara verdim oyuna. Hem de açıkçası ondan keyif almıyorum. Keyif almadığım işi de sizinle paylaşmak zor geliyor. Bu serinin en azından yirmi bölüm gitmesi lazım dostlar. Onun için de eğlenmem gerek. Umarım siz de bu eğlendiğim sırada keyif alıyorsunuzdur. Ben şu an oynamaktan acayip keyif alıyorum ve bu bölümü erken çekiyorum. Bir, bir sonraki bölümü de çekersem eğer bu bölümü erken yayınlarım. Tamam, iki bin izlenme ve iki yüz beğeni bu kanal için hey gidi be. Eskiden kolaydı ama şimdi tabii anlayabiliyorum. Aralar verilince devamı gelmesi zor oluyor. Şöyle kendimden biraz kısayım. Çok fazla oyun sesi var. Taşa vuruyorum, dan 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 kafama vuruyorum sanki. Öyle sesler geliyor bana. Biraz da şurada biraz gezilelim. Ee, sollarımız ne dereceymiş? Onları da biraz daha toparlamaya devam edelim. Ve de etrafa açalım bakalım. Burada ne var ekstra beğeneceğimiz bir şey var mı acaba? Yemek olarak bir şunu yiyelim. Üstümüz başımız açılsın. Aa, e, aslında şu var. Olabildiği kadar bunları toplayabilelim. Ne kadar? Daha... Aa, ben bunları hiç toplamadım mı? Ben bunları hiç toplamadım mı? Topladım da bir yere mi ektim acaba? Veya çürüdüler mi? üç gün duruyorlar ya. Allah Allah. Neyse, bakacağız bakacağız. Ayarlayacağız. Ha, bir de şöyle de bir yorum gelmiş. Abi neden üç tane gittin şey yaptın? Lantern yaptın. E, onları tekrardan kullanabilirdin diye. Amacım burada e, evet tekrardan dolduruluyor bu arada lanternler. Bunu biliyorum. Amacım buradaki o lanternleri olabildiği kadar e, ayrı ayrı kullanabilmek. Yani birisi bittiği zaman sürekli kullanmak yerine şunu da öldürelim. Bu arada bunları da öldürelim. Bunlar da ruh veriyor diyecektim ama gerek olmadığını düşündüm hemen. Şu eti alıyorum. Ondan sonra biraz gidip pıt, zıpladım. Artık buradayım ve aşağıdayım. O lanternleri böyle ara ara dolduruyor olacağım. Yani her seferinde bir lanterne gidip doldurup gelip gidip doldurup gelmeyi hedeflemiyorum. Evet, e, şeyde bu arada daha fazla ayda senin ne işin var burada? Gel bakalım. Oo reisler reisler evet evet. Oo maşallah maşallah. Tık buradayım artık. Bu nedir ya? Üstümüzde et de var. Yine Vortox'u ırkçılık da yapılıyor. Ondan dolayı sıkılı anlar yaşıyorduk az kalsın. Bir şey diyeceğim. Burası yeşil ağaç biyomu ve buradaki mantarları toparlayabiliriz. Evet, bunu yapabiliriz. Bu arada üstümüze şunu alalım da etrafta aydınlansın. Bu arada bunları genelde çürütüp şey amaçlı kullanıyorum. Gübre amaçlı kullanıyorum. Üstüne bir de şey de yapabiliriz. Farklı amaçlarda da kullanabiliriz.
Mesela lanterni doldurmak gibi. Bakın böyle doluyor. Evet ama teşekkürler yorum yaptığınız için. Bunları bilmiyor olsaydım gerçekten müteşekkir kalırdım. Hemen şöyle atlayalım. Aa bir dakika bir şey diyeceğim. Burası yoksa Light Ball cenneti mi? Evet öyle gibi. Üf, şimdi ben buradan yüz tane toplamaz mıyım? Toplarım. Evet bu arada yüz stack olması da bayağı kolaylaştırıyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Haklısınız. Evet oyunu bazı yönleriyle kolaylaştırıyorum ve bundan da keyif alarak oynuyorum. Uuu, burada yeni bosslardan bir tanesi var. Nightmare Werepig. Yanına gidince akıl sağlığımız ne kadar düşüyor. Evet bunu tabii ki şu an kurtarmayacağız. Elimizde don yok, yumurta yok. Ve daha önce kesmedim de ben bunu. Yani bu çıktığında ben oyunu ara verdiğim zamana denk geldi ve yüz oldu galiba. Şu artık yüz olduktan sonra da toplamayalım. Ne dersiniz? Bence iyi olur. Hadi şunu toplayalım. Bunları da şöyle verelim. Ondan sonra M'ye basalım. Yalnız bir şey diyeyim mi? En keyifli kısımlardan birisi de bu. Bir kere şuraya da gidebiliriz. Direkt base'in yakınlarından çıkabiliriz veya buraya da gidebiliriz. Oradan da çıkabiliriz. Ben de diyorum neden bu, bu kadar burada var? Meğerse base'leri orasıymış. Hop, e, ha, M'ye bas. Dedim niye zıplamıyor? Hop şuradan tekrardan bir çıkalım. Bana kimse vurmadan. Vurdukları zaman stun yiyoruz ve canımız azalıyor. Güzel. Light Ball cenneti de gayet yakındalar. Aa bu arada bunlar burada mı kalıyormuş? Eskiden aa, yok Chester evet dışarıda kalıyordu. Evet tümüz başımız dolu. Bir sonraki güne gelmişiz bu arada. Gündüz olmuş yani. Evet ne tarafa doğru gidelim? Aa beleş zırh. Dandik de olsa giyeriz. Ne de olsa modumuz var beleş. Ekstra yer kullanmıyoruz. Bir şey diyeceğim. Bizim heh, tamam şeyleri kullanıyoruz gayet rahat bir şekilde. Üf burası arılar. Bız bız geziyorlar. Güzel güzel. Arıların taraflarda olması iyi. Kullanabiliriz bu arıları. Şimdi hemen şunu ne yapıyoruz? Yüzeye çıkmasını istiyoruz. O yüzden yere bir şey koymanız da yeterli. Koymasanız da çözebilirsiniz. Hemen şunu yedik. Problem değil. Şunu bu arada yakalamak istiyorum. Kelebek gel kelebek. Base'e bastım. Pıt. Hemen yakalıyor. Kelebek daha tık. Hemen onu da yakaladık. Evet. Elimiz boşaldı. Burası da böyle bir mekanmış. Hemen biraz sap saman toparlayıp. Chester'ın içinde yemekler vardı değil mi? Doğru. Doğru. Ben dedim ya. Evet ara biraz açılınca. Bak haftada bir oynayınca ne olduğunu unutabiliyor musunuz gençler? Bu da böyle bir bilgi. Arayı çok açmayın bu oyunla. Yoksa unutuyorsunuz. Chester gelir merak etmeyin kenardan. Onu da rahat bir şekilde toparlarız. Hop kaktüsleri de alabiliriz. Ama şu anlık ihtiyaç duymadım. Bu neymiş? Bu neymiş ya? Sağ tıklayayım. Neymiş bu? İki kelps, iki fish morselle. Yemek tarifi. Aa, yemek tarifleri böyle etrafta artık var mı ya? Bilmiyordum. Yepyeni bilgiler. Yepyeni güncellemeler. Bu oyun kendine bakan bir oyun ya. Bir şey diyeceğim. Altın ticaretini yapabiliyor muyuz Picking'de? Çünkü bu iki tane sekiz goldluk altın gayet değerli oluyor. Yapamazsak üzülürüm ama dünyanın sonu da değil yani. Çözümler gelmez bu oyunda. Kelp de şu arada bu. Diğer fish de toparlayabiliyorsunuz. Küçük fish diyor. Demek ki buradaki fishlerden bahsediyor. Şuradan zıplayalım. Buraya gidelim. Kedileri öldürdüğünüz zaman kötü puanınız, kötülük puanınız artıyor. Evet bunlar gündüz vakti neden uyuyorlar? Burada şeylerin e, Picking'in olduğunu biliyorum bu arada. Net bir şekilde. Bilerek geldik. Çünkü kırmızı biyomda oluyorlar. Hemen çok uzaklaşmadan. Ah güzel. Tamam bunları alabiliyoruz. Hızlı bir şekilde şunları toplayalım. Da bunların gözüne batmadan. Çünkü hepsi aynı anda saldırır bize. Çünkü bunlar tam bir ırkçılar dostlar. Neyse gece oldu. İkindi oldu daha doğrusu. İkindi vakti buraya gelip e, ticaretimizi yapabiliriz. Gayet iyi. Gayet hazır gelmişken biraz da etrafa bakalım. Burası burada bitiyor mu diye bir kontrol edelim. Aa bir dakika. on birinci günü. Hayda.
on birin gecesinde biz dışarıda kaldık. Bızı bızıyı alamadık. Neden? Diyorum çünkü on birinci gecede. Sen de mi ırkçısın birader? Bu nedir ya? Herkes herkes. Tamam gel sen de ırkçı ol. Bize bir tane daha büyük et lazım. Bu arada o da vardı galiba. Chester'da. Chester. Dur al sen. Hop burada et dedi. Bak şimdi ne çıkıyor? Şurada bir iz dost. O izi ne yapıyoruz? Hemen açıyoruz ve patiler nereye diyorsa oraya doğru yönleniyoruz ve bir sonraki ize yönlendiriyor biz. Bir sonraki iz açtığımız zaman bir sonraki izi yönlendiriyor. Bu böyle ilerliyor dostlar. Ondan sonrasında bir ava ulaşmış oluyoruz. O avın ne çıkacağı tam belli değil ama oyun başında genelde Koalefant dediğimiz fil çıkıyor dostlar ve öldürmesi gayet basit ama ilk vuruşu yapabilmek birazcık önemli. Onu da gösteriyor olacağım her videoda gösterdiğim gibi. Çünkü gayet güzel bir et kaynağı oluyor kendisi. Hemen açalım. Uzun bir zaman açmazsanız bu izleri kayboluyorlar dostlar. Haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde açıyoruz ve yakında olduğunu söylüyor bize. Evet gördüğünüz gibi sağ aşağıda Koalefant'ı. Da saldırıya geçtiğini söylediği bir hırlama sesi duyuyorum. Evet şimdi bunu öldürmenin bir yolu uzaktan vurabilen bir silahla vurabilmek, bir yandan da denize sıkıştırmak. Ben şu an denize sıkıştırma taktiğini uygulamaya çalışıyorum. Şurada bir kenar görüyorum. O kenara doğru ittirirsem acaba oraya sıkışır mı diyorum. Henüz başarılı değilim bu konuda. Şey diyeceğim. Şöyle gidip işte sıkıştırdım. Bir tane de vuramadım. Altına kaçırdı. Altına kaçırdı. Ee, tabii şey geceye bekleyip geceleyin de vurabilirsiniz bu arada. Bu arada şeyler de gelecek. İkisini aynı anda kesebilecek miyiz? Hop. Evet köşeye sıkıştı. C T R L F'ye basıyorum. Sonra kaçıyor. Şimdi bir kere kaçtık. Sonra altı kez vurup kaçabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tık. bir, iki, üç, dört, beş. Hop. bir, iki, üç, dört, beş. Hop. Tık. Evet. Yere koyuyorum. Tabii ki aynı zamanda gelecek. Şimdi kurtları hızlı bir şekilde kesmem gerekiyor. Çünkü yemeğimi yiyecekler. Yemeğimi yemelerini istemiyorum. Tabii ki bu oyun böyle bir oyun dostlar. Tam bir şey yaparken yanına sürpriz bir şey daha çıkacak. Gel kral gel. Bunu tanklıyorum. Çünkü neden? Yapabiliyorum. <laughs> Deyip kendimi avutabilirim. Veya şöyle yapabiliriz. Gel Chester bir. Gel şuraya bir. Evet bunu aldık. Sonra buradan. Bu bayağı bir çürüdü. Ne yapalım? Önce bunu yiyelim. Bunları bir yiyelim. Ondan sonra gördüğünüz gibi sekiz et çıktı dostlar. sekiz eti bunun üstüne koyabiliriz. Bunlar da ne olmuş? Biraz çürümüş dostlar. Çürüdüklerinden dolayı hemen bir şeyle doyurabiliriz diyeceğim. Acaba bunu yiyorlar mı? Bakalım. Şunun üstüne feed diyorum. Sağ tıkla yediriyorum. Tık diye tekrardan ne oluyor? Dolmuş oluyor dostlar. Hemen bu arada on üç tane solumuz var. Base'e doğru yavaştan ilerliyorum. Hatta base'e tık diye zıplamak istedim. Hop tıkladım ve base'deyim artık. Hemen ne yapalım? Önce bir şu fenerimizi söndürelim. Buraya bir tencere grubu yapacaktık, hatırladım. Hemen bir hediyemizi açalım. Bakalım ne çıkmış hediye olarak bize. Hop o Oxford Shoes. Çok iyi, çok iyi. Muazzam oldu. İyi ki çıktı. dört kuruş daha kazandın. Artık zenginim yani. Burada kiminle muhatap olduğunuzu bir bilin. Şimdi hemen tencere yapalım. Tencere tencere. Hop buradan biraz taş toplamıştık ve şey diyeceğim ya, şunu craftable, favorable, alfabetik. Heh, alfabetik kalsın yoksa çıldıracağım. Böyle tık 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 buraya yapalım.
Evet, bir tane daha yapalım. Bunu yaparken tık aynı yerinde kalıyor. Gayet iyi, gayet iyi. Alfabetik olmasını beğendim. Onu da şuraya yapalım. Peki bizim gear'ımız var mı? Güzel bir soru. Gear'ımız yok. O da gayet. Acaba biz buraya bir tane mi şey yapsak ya? Bol bol çiçek yapmak yerine sadece bir tane mi yapsak? Hepsi aynı çiçekten çıksa. Hı? Nasıl fikir? Bence gayet iyi. Aldım buradaki çiçeği. Buradaki çiçeği de aldım. Şuradaki çiçekleri de alıyorum. Şuraya bir yere bir tane çiçek koyuyorum. Hadi bakalım. Yeni tak. Hop, şimdi base'in ortasına ufak bir çiçek koyuyorum. Nereye koyalım? Genelde şurada bir yerde takılırız. Şurası fena değil gibi. Koydum bir tane çiçek. Ee, ama şöyle bir durum var. Bizim gördüğüm kadarıyla hala neyimiz yok? En ufak gear'ımız yok. Gear'ı nereden bulabiliriz? Hemen bir bakalım bakalım. Etrafta gear çıkarabilecek. Şu bölgeye biz adam akıllı bakma. Bu bölgede gear çıkaracak robotlar var mıydı acaba? Buralara bir bakalım, göz atalım. Şu ana kadar orası var. Bir şurası olabilir diyeceğim ama orası da acaba noktası. Kaç solumuz var? on altı. Öncelikle bir şuraya gidesim var benim. Hem aşağıya o kadar açmamışız. Biraz daha açmış oluruz. Gidelim bakalım. Hop, selam, buradayım. Lan keşke biraz üstümüzü boşaltsak. Neyse. Burada var mı bir şeyler? Chester'a vurma ya. Chester'a vurma. Şöyle F'ye basıyorum. Biraz tanklayarak vuracağım. Nasıl olsa biraz zırhım var. Diyeceğim zırhım da bayağı azalmış. Hop. Hop. Geri doğru gidiyor. Azar azar vuruyoruz. Canımıza da bakıyoruz bir yandan. Neyse, öldürdük. Öldürdük. Bundan tabii ki ruh çıkmadı. Neden? Canlı değil bu. Çünkü canlı değil. Evet, başarılı. Oyun gene bizi şaşırtmaya devam ediyor. Şuraya zıplayalım. dört şeyle. Canımız da azalmış. Hemen ne yapıyoruz? Bir yemeği yiyoruz. Sonra biraz da yere bırakıyoruz. Tık yirmi yirmi dolduruyoruz. Mis gibi. Sonra bunları da yiyelim. Tamamını keşke yeseydik. Hop buradan. Buradan sürekli şey çıkacak bu arada. Çünkü aynı ekranda sürekli olması gerekiyor bunların. Buraya gelecek. Yapacak bir şey yok. Ben de buraya geleceğim. Öldüreceğiz. Tık öldüreceğiz. Bu arada bir tane olmasını şu an daha bir beğendim. Ve de hemen ne yapalım? Şuradan bir buzdolabı yapalım. Şey diyeceğim. Elimdeydi o benim. Nereye düştü? Chester sen mi aldın? Üstümüz başımız çok dolu. Bunun ne işi var mesela? Üstümüz başımızı bir boşaltalım ya. Heh, güzel. Buzdolabını da hemen ne yapalım? Şu tarafın ortasına şöyle bir koyalım. Bence ortası burası. Oh, koyduk buzdolabında. Güzel. Ne var ne yok buradan dışarıdan görebiliyoruz demiştim ama hepsini ne yaptım, gittim öldürdüm. Aferin bana. Ulan bir de üstüne yedim ya. Bu <laughs> ben niye hala buna alışamadım? Okey, bunları da koyabiliriz bu arada. Bunu koymadan önce ne yapabiliriz? Şuraya sıradan yük verebiliriz. Bunu da koyabiliriz pişirip yemek amaçlı. Bunu da koyabiliriz. Chester'da yemekler vardı. Chester'daki yemekleri alalım diyecektim. Chester gel. Başımız gene dolu. Hop, şunları komple buraya koyalım. Bunu da koyalım. Yemek olarak bu var. Bunu da koyduk. Chester neredesin? Chester açıl. Chester açıl. Tamam, bunları da aldık. Şunu da koyduk. Gayet güzel. İyiyiz. İyiyiz. İyi. Bu arada yanımızda şey gezdirmek gayet güzelmiş. Daha fazla kelebek gezdirebiliriz. Kelebekler çok iyi. Kelebekler gayet iyiler. Hemen şunu alalım. Şunu da buraya koyalım. Önümüzde başka ne varsa artık biraz boşaltalım. Rastgele koyuyorum şimdilik. Bunun ne işi var? Bunun ne işi var? Bunun ne işi var? Onları koyduk. Biraz odunumuz var. Biraz da odun kıralım. Etrafımızdaki odunları kıralım ve aydınlık olsun. Ayda. Evet. Ne oldu dostlar? Bu bir anda çıka geldi. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle bir zırh konusunda, ha, armor konusunda kendimize bir armor yapalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi vurur, eder, bir şey yapar. Bir de sonra silah konusunda. Nerede bizim silahlarımız? Silah burada değil tabii ki, şurada. Tamam kral, en büyük sensin. En orman sensin diyelim. Kaçalım biraz. Neden bu çıktı? Çünkü çok fazla orman kestik. Ağaç kestik. Bir şeyler yap. Buradan bir tane aldık. Geri kaçtık. Neden böyle yapıyorum? Çünkü bunun tazesini yapmak istiyorum. Bunun tazesini yapınca nerede bunun eskisi? Eskisini de bıraktık. Sonra bunu da buraya bıraktık. Aldık elimize.
Vur bakalım reis bir tane. iki, üç. dört tane de vurabiliyorsunuz da üç garanti. üç tane vurun kaçın. Okey. Şöyle vura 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 kaçacağız. Hop arkandayım. Ha, buradayım. dört tane vursam acaba? Deneyeceğim. üç, dört oldu mu? bir, iki, üç, dört. Yok, dört tane yemiyor. üç taneden devam. Böyle böyle kesebiliyorsunuz. üç tane vuruyorsunuz. Biraz geriye kaçıyorsunuz. Böylece ne oluyor? Hasar yemeden bunu kesebiliyorsunuz. Ama akıl sağlığınız bayağı bir gider. Çünkü canavar sonuçta bu korkuyor. Kocaman ağaç diyor ya. Bundan ne olabilir diyor. Sıkıntı çıkabilir diyor. Hemen böylece öldürmüş oluyoruz diyorum. Üstümüzde yedi tane soul var. O yüzden bundan da bol bol çıkacak. on dört tane, yani toplam yedi tane çıktı. Evet, bu living log'lar önemli dostlar. Şimdi alalım. Living log'lar gayet önemli. Çünkü en güçlü silahlardan birisi olan Dark Sword'u yapmanızı sağlıyor dostlar. Hemen şunları, evet, gene başlayacağız şey kovalamaya. Bizim buradaki ne kaynağımız? Neşe kaynağımız bu kelebekler ya. Ah, kelebekten ne çıktı? yüzde on ihtimal miydi bu? Butter çıktı dostlar. Butter diye böyle bir anime şekli yapsam. Animeciler kızar mı bana? Muhtemelen. Anime izlemem zaten. Bir solo leveling'e başladım bu arada. İzleme, izleyenler varsa beş bölüm mü izledik? Ne yapçıyla izliyorum bu arada. O tam bir animecidir. Burada neler çürüdü benim? Bunlar rot olan şeyler ne dostlar? Biz gene bir şeyleri. Neyse. Şimdi bir sonraki yapmak istediğim şeyler arasında şuraya gidip tekrardan chest'leri boşalttık mı? Boşalt. Güzel. Şunu şuraya koyduk mu? Koymamışız. Koyalım. Sonra şunları da gidelim buraya koyalım veya bir yere koyalım. Skinler üstümüzde mi gezelim acaba? Yenisini yap için. Hem şapkanın hem de farklı şeylerin. Neyse. Canımız okey. Biraz soktuğumuz şey olmamış. Onu toparlayalım. Akıl sağlığımız da bayağı düşecek. Problem değil. Şimdi şunu da şuraya koyalım. Gidelim. Biraz ağ lazım bize dostlar. Ağ toparlayabilmek için de hemen gideceğiz. Ne yapacağız? Hop başına deyip şuraya atlayacağız. Öncelikle seni keselim. Peki. Tamam. Bir tane pigskin, bir tane de ruh. Evet. Bunlar gelsin. Gelmeyiz. Tamam. Şimdi elli vurmak çok tatlı oluyor. Gördüğünüz gibi tık tık iki tane vuruşta öldürüyoruz. Yani iki vurmakla üç vurmak arasında çok fark var. Chester'a vuruyor Reis'im. Daha iyi bu arada Chester'a vurması. Chester tanklıyor. Yani umurumda değil açıkçası Chester. Şuncacık damage. Bunlar on vuruyor bu arada. O yüzden çok da bir şey olmaz Chester'a. Zaten yanında biz varız. Kim ne yapabilir? Şimdi bunu biraz daha yiyelim. Hem canımız dolsun hem akıl sağlığımız gitti iyice. Şu an bu seviyelerde akıl sağlığınız bozulmamasının sebebi, şu chest'in arkasında duralım. Sebebi ne? Yani ekranın bozulmaması. Bu da bir modla geliyor dostlar. Normalde böyle ekran siyahlaşıp kararıp sizin daha bir kötü olmanızı sağlıyordu. Ama mod sayesinde onu kapatma şansınız mümkün. Yani akıl sağlığımı korumak için ben de onu kapatıyorum. Evet, gene hile yapıyorum. Hile yaptığım günler arasındayım. Ve bundan gayet gurur duyuyorum ya. Evet, böyle. Hayırdır sivrisinek? Ben tam bir hileciyim. Haberin yok galiba. Hadi artık, bu ne hız ya. Öldü. Hemen şunları da toparlayalım. Gidelim artık kendimize evde bir ziyafet hazırlayalım. Bunları neden almadığımı soran arkadaşlar oluyordu. Abi etrafta bir sürü havuç. Adı aklıma gelmedi. Yarım saat düşündüm ya. Şuradan şuraya geldim. Hala adı aklıma gelir mi dedim. Bu arada biraz tanklayacağım. Çok da umurumda değil. Ama tabii ki akıl sağlığını iyice kaybedeceğiz. Çünkü neden? yirmiyi geçtik. Evet, akıl sağlığını kaybettiğimizden dolayı bize Nightmare Creatures'lar dalıyor. Hemen ne yapıyoruz? Onları da parlıyoruz. Böylece hop bir tane vurmadan kaçıyorsunuz. Tık yakalamış oluyorsunuz. Evet, hala üç tane silkimiz var. Ben daha fazla silk istiyorum. Oo, gözümüzün önünde neler oldu öyle?
Ne olduğunu söyleyeyim. Üçüncü seviye oldu dostlar. Üçüncü seviye olduğundan dolayı artık onu kırdığımız zaman ekstradan ne çıkacak? Chester'a vurmayın diyeceğim de vurun ya, Chester'a vurun. Bu arada F'ye basıyorum sürekli. Umurumda değil. Bir tek şunu dodge'larım. Bu terör, terör Big bayağı vurur. Ortalık karıştı gene. Terör Big bayağı vurur. Onu dodge'lamak önemli. Onun dışı... Ha gene mi fullendi? Kardeşim bu fight'larda sürekli buna mı bakacağız? Hop şöyle. Hayda kafamız... Lan senin sıfır canın var. En azından biz öyle görüyoruz. Neyse. Evet zırhımızdan olduk da problem değil. Biraz daha silk topladık mı? Çok daha az toplamışız. Sorun mu? Değil. Terör Big dalacağım bize? Yok tamam peki. Şimdi bunu bunun içindeyken öldüreceğim. Neden? Çünkü şunun çıkmasını istiyorum. Onu da hızlı bir şekilde vuralım. Ve öldürelim. Allah akıl sağlığı yerle bir oldu. Şimdi bunu kırıp base'e yakın bir yere de kurabiliriz ama base'e zaten yakın. O yüzden şimdilik bol bol çıkmasını istediğim için e, şeylerin orada tutacağım. Base'i biraz daha düzenlememiz lazım. Onun için biraz daha ne gerekiyor? Tabii ki chest, chest yapalım hemen. Hemen chest yapalım. Ve bunun yanına aynı şekilde koyalım. Hop onu da koyduk ve içine de lan dur, dur bunu kullanma. Şöyle. Evet koyabilir misin? <laughs> Bütün tuşlara basıyorum ya, koy. Hala koy. Şunu koy. Bu, bunun dur yeri vardı da. Evet. Sonra başka bunu yanımızda gezdirmeye karar verdim artık. Yemek olarak bunu buraya koyabilir miyiz? Koyamayız. O zaman köfte yapabiliriz bundan. Nasıl fikir? Bence on numara fikir. Hemen şundan böyle bir köfte yapalım. Şunu da böyle büyük bir yemek yapalım mı ya? Büyük yemek dedim. Şu, bu da mı küçük? Ee, o zaman bir tane daha bunu koysam. Üf kocaman. Meaty stew yapalım. Bu da çok çabuk bozuluyor bu arada. Ondan sonracığıma ne yapalım? Ballı yemek yapalım. Ballı yemek farklı bir şeyimiz olsun. Farklılık olsun. Ballı yemek. Sonracığıma elimizdekini bir şey yapalım. Kendimize bir zırh yapalım. Zırh yapmayı unutmayalım. Lazım oluyor çünkü. Zırh için. Abi bunların yerlerini hep unutuyorum. Neredeler bunlar? Aslında şuraya ayar çeksem çok daha tatlı olur. Ha, ayarım vardı benim. Bu mu? Bu mu? Şey diyeceğim. Hemen hemen ayarı çekiyorum. Mesela üçüncüye şunu hop. Ha, okey tamam. Sonra şunu da şuraya. Tamam. Silah olarak nerede silahımız? Tık tık. Oh mis. Siz de yapabilirsiniz böyle de bunları. Sonra meşale hemen lazım olur. Tık bunu buraya koyalım. Başka ne lazım olur? Şu anlık bakıyorum. Gözüme gelmiyor. Gözüme gelen lazım olan şeyleri buraya yapacağım. Böylece hepsini kullanmış olacağım. Dediğim zaman dediğim yerde şak şuk. Biraz da şundan yapabilirim. Neyse yemeklerimizi alalım. yetmiş beş doyuruyor. Şimdi tak diye yapsak yesek bunlar bizi kesmez. Ama şimdi bunun bozulmasını istemiyorum. Bozulmasını istemeden de gömelim, fullleyelim. Üf, mis. Şimdi bunlar da yanımızda dursunlar. Onları da gömeriz zamanı gelince. Onun dışında şunları alalım. Bunları da yakalım. Pişirdiğimiz zaman biraz daha uzayacaklar dostlar zamanı. Böylece tekrardan ne yapabiliriz? Oraya koyabiliriz. Şimdi bunları da pişirebiliriz akıl sağlığını toparlamak için. Akıl sağlığını toparlamak istiyor muyuz? Açıkçası pek de istemiyorum. Çok da sorun bir sorun teşkil etmiyor. Bize bolca ruh lazım olacak zaten. Bolca ruh edinmiş oluruz. Yemeklerimiz tatlı tatlı var. Gayet iyiyiz. Şu an samanımız... Ha, bir an dedim samanlar nerede ya? Samanımız kalmamış diyecektim. İnanmayacaktım yani. Nasıl olabilir böyle bir şey? O yüzden inanmadım zaten. Dedim ki neredeler? Hemen bir bakayım. Ki bir sonraki objektifimiz ne? Şimdi buraya bir mermerden zemin yapmak istiyorum. Mermer zemin. Şimdi etrafta bulabiliriz mermer zemini veya biz buradan gidip kendimiz de yapabiliriz. Tabii şimdi öncelikle mermer zemini nereden bulacağım onu bilmiyorum. Dekorasyondan bulabilirim. Evet, dekorasyondan bir tane mermer karşılığında yapılabiliyor. Öncelikle bir etrafımıza bakalım. Etrafımızda mermerler var mı? Burada bol bol mermer var. Mermer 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 <laughs> diyeceğim, bakalım kim anlayacak. Bu espriyi anlayanlar yorumlarda bakalım kimler anladığını belirtsinler. Mermer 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 mermer. Evet espri bu. Gönderme diyeyim, espri de değil. Komik, ben güldüm. Tamam, niye uzattım bu kadar? <laughs> Neyse hemen şunu kıralım. Hemen kıralım. Aa, bunun zemini de alalım. Burada da şey varmış. Hayırdır sen? Bize Lazım olduğunda seni biz aradık bulamadık diyeceğim de buraya bakmadık reis, haklısın sen de. Ama gene de öldürüyorum seni, kusura bakma. Sizden ruh çıkmıyor. Acaba siz yaşamıyor musunuz? Neyse bunları hemen toparlayalım. Bunları çat çut diye size geçiriyorum ama bayağı bir zaman alıyor bunları kırmak. Onu da söyleyeyim. Beğenmeyi unutmayın yani şu edite bile değer. Evet, ne oldu? Samanımız bitti. Bir yandan da Nightmare Creatures'lar da saldırıyor. Kardeşim kız sağlığımız evet, iş olabilir ama bana dalacağın anlamına gelmez. Veya öleceksin. Neyse seriden öldürelim hemen. Bir tane kaçıyorsunuz, F'ye basıyorsunuz. Tertemiz ölüyor. Şimdi neden pick fork yaptım? Hemen şunu ıskalamak. Bana dört tane lazım. O yüzden dört tanesini söküp götürüyorum. O tabii ki bulmuşken daha fazlasını götüreceğim. Çünkü neden olmasın. Şimdi dört tane mer mermeri. Merve'yi diyecek az kalsın. Base'e zemin olarak kullanacağım. Diğerlerini ise ne yapacağım? Bunu bile alalım ya. Ya da onu almayayım ya. Onu almayayım. Onu geri yerine koyayım. Bu, bu da artık çıplak kalmasın. Ayıptır günah. Her şeyin bir sınırı var. Tek buradayız. Zıplayamadık pardon. Niye zıplayamıyorum? M'ye bastım. Evet. Buraya. Buraya. Zıplar mı zıplamaz? Niye? M'ye bastım. Ha, Pickfork Days diye mi zıpla? Vay be, enteresan. Pickfork Days diye zıplamadı. Okey. Bu da böyle bir bilgi. Dedim niye zıplamıyorsun ya? Artiste bak sen ya. Hayırdır dedim. Şimdi öncelikle şuradan ne yapıyoruz? Ne öğrenecektik? Evet, akıl sağlığımız habire düşmüş. Gecede olduğundan korkuyor. Neler oluyor, neler bitiyor. Korktuğundan dolayı sıkıntı yaşıyor. Şimdi base'in şu kısmını ne yapacağım? Bununla açacağım. Tabii ki gece olacak. Onu şöyle koyalım. Tek bir tane vur. Vuracağım mı reis? Vurdun. Tek öldün. Evet. Şimdi ilk baş ne yapıyoruz? Bu aldığımız şeyleri şuraya koyalım. Buraya koyalım. Koyduk buraya. Bu arada bunun üstünden şey çıkıyor. Böyle bir bitki çıkıyor ve base'inize yayılıyor. Aslında bunu kullanmamak daha güzel olabilir. Ama biz o bitkinin de çaresini buluruz deyip bulamadı değil mi? Çözümüyle karşınızda olacağız. Dekorasyona geldik. Şimdi buraya... Bu neymiş lan? Oo, beğenmedim. Bu neymiş? Oo, hiç beğenmedim. Kırmızısı daha iyiymiş ama. Bu neymiş lan? Şunlardan mı yapsak acaba ya? Sürekli aynı base yapıyorum. Neyse öncelikle bir bundan yapasım var ya. Mis gibi bu. Allah, kaç tane yaptık reis? on iki tane yer yap. Neyse bunu buraya koyalım. Mis gibi oldu. Bir taneden kaç tane çıkıyormuş? Fazla çıkıyormuş. Şimdi buraya da samanlık yeri falan yapacağız. Ama ve lakin ne oluyor? on altıncı günün sabahı oluyor. Bu ne demek? Bir bölümün daha sonuna gelmiş olduk. Yorumlarda sorularınızı sormayı unutmayın veya yorumlara herhangi bir şey nokta dahi olsa bir koyun da dostlar. İzlenmeler artsın ya bir. Beğeniler artsın reis. Don't Starve içeriği yapan çok az kişi var. Yok demeyeceğim. Varlar. Ve onlar da biliyorlar. Takip ediyorum hepsini. Çünkü Don't Starve'ı ne yapıyoruz? Seviyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay efendim.